Sonsuz bir döngünün içine hapsolmuş toksik aşkların ve aile içi şiddetin bir göstergesi. Kendrick Lamar'ın 2022'de çıkardığı albümden bir tiyatro oyunu havasında geçen şarkısı We Cry Together'da albümde böyle bir şarkının olması son derece alışılagelmişin dışında. 5 dakika 40 saniye boyunca melodik bir şekilde bir çift kavga ediyor. Adam kadını sürekli memnuniyetsiz, özel günlerinde olduğunu söyleyerek sinirli, kendisine sürekli manipülatif davrandığını ve bugüne kadar ona yaptığı her şeye rağmen memnuniyetsiz olduğu için bağırmaktadır. Kadın ise adamın sürekli kendini acındırmaya çalışan, tüm erkekler gibi onun da aynı olduğunu iddia ettiği, egoist, narsist ve muhtemelen adamın işlerinin şu an iyi gitmediğinden ötürü beş parasız olduğu ve yanlış erkeği seçtiği üzerine adamı kızdırmak için bağırarak konuşur. Bu konuşmalar sana da çok yabancı gelmedi değil mi? İnsanların çoğunun sosyal problemlerinin bir terapi gibi her şarkıda aktarıldığı Mr. Morale and the Big Steppers'da Kendrick Lamar'ın bu şarkı özelinde amaçladığı şey de günümüzde gördüğümüz ilişkilerin ve içinde barındırdığı sorunların %80'ini gibi falan. Bu kavgaların sonunda ne oluyor peki? Olay ne kadar kötü noktaya giderse gitsin çok büyük bir ihtimalle maalesef yine ilişkilerini yaşamaya devam edip bu döngüyü devam ettiriyorlar. Ayrılıp bir başkasını da bulacak olsan bir süre sonra bu döngüye girmen de günümüz şartları ve insan doğasının da getirisiyle kaçınılmaz olduğunu söylüyor. Ama şarkının adının da dediği gibi bu olaydan zararlı çıkan yine her iki taraf olmaktadır.